Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yılın ilk bitenler videosuyla karşınızdayım. Çok fazla ürün birikti. Sizi çok sıkmadan bitirdiğim, güzel, memnun kaldığım ya da bir daha almam ben bu ürünü dediğim ürünlerden bahsetmek istiyorum. Yine çok fazla hem saç bakımı hem cilt bakımı bir sürü malzeme bitirdim. Bitenler videolarımı sevdiğinizi biliyorum. İlginiz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi hızlıca videoma geçeceğim ama videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız başlıyorum. Öncelikle şöyle bir şampuan bitirdim arkadaşlar. Revox'un Biotin Kolajen şampuanı uzunca bir süre idare etti beni. Severek kullandım. At kuyruğu bitki özlü, besleyici, onarıcı, dolgunlaştırıcı bir şampuan diyor. Okay'ın saç maskesiyle birlikte kullandım uzunca bir süre. Dolgunlaştırıyor saçları. O anlamda etkili diyebilirim ama ben bu ürünü muhtemelen böyle detoks amaçlı kullanırım. Yani zaman zaman şampuanlarımı değiştiriyorum. Hep aynı şampuanı kullanmaya başladıktan sonra etkisini kaybettiğini düşünüyorum. O yüzden araya şampuan sokuyorum. Bunu o detoks dönemlerinde kullanırım bir daha kullanırsam. Neden diyecek olursanız dolgunlaştırdığı doğru ama mesela Okay'ın kremini kullanmadığım zamanlarda biraz elektriklenme ve sertleştirme yaptığını düşünüyorum. Memnun kalmadım bu şampuandan değil. Saçları yağlandırmıyor, besliyor ve e, saç diplerini özellikle rahatlatan bir şampuan. E vitamini ve e, at kılı kompleksi olduğu için saç diplerini besleyici ve rahatlatıcı bir etkisi var. O anlamda etkisini beğendim. Biyotin ve kolajen içeriyor. Biyotin zaten saçların beslenmesine yardımcı oluyor. Kolajen sayesinde dökülmeleri yavaşlatan bir etkisi var. Mesela Eda Taşpınar'ın at kılı şampuanını da ben çok seviyorum. Ama bu ona nazaran biraz daha kuruttu gibi hissettirdim. Şimdi gelelim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesine. La Roche-Posay'nin bu Effaclar yüz yıkama jeli arkadaşlar. Bunu ben de çok sık görüyorsunuz. Çok sık bitirdiğim ürünlerden. Bu biter bitmez hemen gidip yenisini de aldım zaten. Sebum dengeleyici çok güzel bir yüz yıkama jeli. Eğer böyle cildiniz akneye meyilliyse, sivilcelenme çok sık yaşıyorsanız, sebum dengesizliği varsa, yağlanma varsa cildinizde rutin kullanımdan sonra çok güzel bir şekilde sebum dengesi sağlıyor. Hatta ben zaman zaman vücuduma da uyguluyorum. Sırtımda sivilcelenmeler oluyor. O zaman vücutta bile kullanıyorum. Çok yoğun kullandıktan sonra da biraz kuruma yapabiliyor ciltte. Bunu kullandıktan sonra zaten çok iyi nemlendirmek lazım. Bunu akşamları kullanıyorum. Gündüzleri daha nemlendirici etkili yüz yıkama jeli aldım. İkisini birlikte kullanıyorum. Bunu da tekrar tekrar alacağım. Bu çünkü benim cildime çok iyi gelen bir yüz yıkama jeli. Şimdi bir bitmeyen ama artık kullanmayacağım bir üründen bahsedeceğim. The Ordinary'nin şu günlük bakım kremi. Bu biraz eski bir ürün. Ben bunu birazcık kullanmayı geciktirdiğim için Yapısı bozuldu bunun. Natural Moisturizing Factors olan versiyonu. Bu güzel bir günlük nemlendiriciydi aslında. Ben zamanında böyle çok yüksek fiyata aldığım için çok sık kullanmıyordum. Sonra bir şey oldu. Ben bunu kullanmayı bıraktım. Unuttum galiba. Araya başka ürünler girdi. Bir sürü ürün alınca. Bu böyle beklediği yerde birazcık bozuldu. E, artık kokusu falan şey yaptı. Zaten tarihi de geçti. O yüzden bunu kullanmayı bıraktım. Güzel bir ürün ama hani Ordinary biraz yüksek fiyatlı bir marka olduğu için gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir şey değil. İçerisinde birçok amino asit, üre vesaire bulunduran cilt bariyerini güçlendirmeye yardımcı bir günlük bakım kremiydi. Serumların üzerine kullanıyordum. Daha alır mısın dersen hani denk gelirsem alırım ama özel olarak alacağım şu an için bir ürün değil. Alternatiflerim var. Onları kullanıyorum ama güzel bir ürün. Yine bir Parodontax bitirmişim. Çok fazla bitirdiğim ürünlerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi ben e, florürsüz diş macunları kullanıyorum ve birçok diş macunu benim dudaklarımda kabuklanma yapıyor. Parodontax bana hem dişlerime hem diş etlerime en iyi gelen diş macunu. Bu orijinal versiyonunu, florürsüz versiyonunu kullanıyorum. Muhtemelen tekrar alacağım. Hızlıca geçiyorum. Şöyle bir şelalenin asetonunu bitirmişim. Bir daha muhtemelen asla almayacağım ürünlerden. Bunu böyle çok böyle mecbur kalıp galiba Getir'den söylemiştim. E, bitirdim. Elimdeki ürünleri bitmeden atmıyorum. Bunu da bitirdim ama bunlar benim çok sevdiğim asetonlar değil. Elleri çok fazla kurutuyor. O yüzden bunu bir daha almayacağım. Evet, yine bir çok sevdiğim ürün. Gliss'in bu Sun Protect e, anında bakım koruyucu saç bakım spreyi. Bunu da her bahsettiğimde yine öncelikle söylüyorum, karıştırılmaması gereken bir versiyonu var. Bu o değil. Şuraya muhtemelen resmini koyarım. Bununla bu aynı değil arkadaşlar. Bu koruyucu saç bakım spreyi. Onun ismi farklı. O biraz daha yağlı bir yapıya sahip. Bu öyle değil. Saçlarda asla ağırlık yapmayan, ağırlık yaratmayan çok güzel bir açıcı sprey. Ben bunu hem böyle yazın plajda, denizden sonra, güneşten çok kuruduğunda kullanıyorum. Hem böyle günlük hayatımda saçlarım nemini kaybetti diyelim ya da tarayacağım gün içinde taramadan önce ya da banyodan çıktım, karışık saçlarımı açmak istediğimde kullanıyorum. Çok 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 severek kullandığım ve muadilini bulamadığım bir saç spreyi. Daha temiz içerikli ürünleri araştırıyorum buna muadil olabilecek. Bulduğum an değiştiririm zaten. Çok severek kullandığım bir saç açıcı sprey. Kokusu da çok güzel. Yağlandırmıyor. Çok güzel bir şekilde saçları açıyor. Şöyle bir gargara. Listerine'in gargarası. Bundan bitirdik. Seyahat boyu da elimde kalmıştı. Öyle banyoya koydum. Bitirelim atalım diye. Muhtemelen bir daha almayacağım çünkü daha güzel içerikli ağız bakım sularını keşfettim. Listerine etkili bir ürün, güzel bir ürün. Eğer hani yoğun hassasiyetleriniz yoksa içerik konusunda alıp kullanabilirsiniz. Daha temiz içerikli ürünler buldukça ben onlara geçiyorum. Splat'i keşfettim. Splat'i kullanıyorum. Bitince ondan da bahsederim size. Şu anda e, bir daha bundan almam muhtemelen. Şimdi bir serum e, ekliyorum buraya. Puring Markasının şu Reinforce Energizing Lotion serumunu kullanmaya başlamıştım. Bunu uzunca bir süre kullandım. Daha da giderdi ama Ceyhun'la beraber kullanmaya başladıktan sonra hızlı bir şekilde bitti. Güzel bir ürün, çok etkili bir ürün ama fiyatlarını inanılmaz arttırdılar. Buna muadil olarak L'Oreal'in bir ürününü keşfettim. Ona geçtim. Yani fiyatı düşerse alabilirim çünkü bu saç derisini çok rahatlatan bir serum. Aynı zamanda böyle bebek saçlarımda çıkmaya başladı bu serumu kullandıktan sonra ve L'Oreal'in de etkisiyle ikisi birlikte e, güzel oldu. Yani bu bitmeye yakın onu aldım. O biraz daha böyle yağlandırıyordu saçı. Bunun öyle bir etkisi yoktu. O açıdan çok güzeldi. Dönem dönem stresten kafa derimde böyle minicik minicik yaralar çıkıyor. Bunu kullanmaya başladığımdan beri hiç öyle kafa derimde yaralanma olmadı. Nefes almasına yardımcı oluyor saç derisinin. Saç köklerini güçlendirdiğini düşünüyorum. Bunu kullanmaya başladıktan sonra saç dökülmelerim inanılmaz derecede azaldı arkadaşlar. Çok etkiliydi. Ve bir serum, yine bunun son kullanımlık bir damlası kaldı dibinde. E, muhtemelen bu akşam bitecektir. L'Oreal'in Revitalift e, Filler hyaluronik asitli bu serumu çok sevdim. Bunu sür, üstüne bir de nemlendiricini sür. Gerçekten gün boyu hiç nemlendiriciye ihtiyaç duymuyorsunuz. Makyaj yapsanız da yapmasanız da. yüzde bir buçuk saf hyaluronik asit içeriyor. Kırışıklık karşıtı serum diyor. Kırışıklık karşıtı deyince hani kırışıklıklarınız varsa bunu sürmeye başladıktan sonra açılmasını beklemeyin. Öyle bir şey olmaz. Mümkün değil zaten. Sadece e, o süreci yavaşlatmaya etkili şeyler bunlar. Hyaluronik asit çünkü cildin elastikiyetini de arttıran bir asit olduğu için, yaş ilerledikçe kaybettiğimiz bir asit olduğu için ona destek sağlar ancak. Kırışıklığa öyle hani göz çevremdeki kaz ayaklarım azaldı falan gibi bir etkisi var demiyorum ama nemlendirici özelliği çok çok güzel, çok başarılı. Bunun da fiyatı yüksek. Böyle indirimde görürsem belki alırım ama bilmiyorum yani. Orijinal fiyatını vermem muhtemelen. Ve bir sabun. <laughs> Bu bitmedi ama bitti. Yani artık canımı yakıyor uygularken. Bu kısımları biraz sert olduğu için artık biraz canımı yakıyor. Bu kabak lifi sabun arkadaşlar. Ben daha önce bundan size bir kez daha bahsetmiş olabilirim bitenler videosunda. yüzde yüz el yapımı doğal bir sabun. Şöyle üzerinde kabak lifi var, görüyorsunuz. Arı sütlü, ballı olması lazım. Öyle bir içeriği vardı. Nemlendirici etkili doğal bir sabun bu. Ben artık e, şu an elimde bir tane var. Onu da bitirmeye çalışıyorum. Çok merak ettiğim bir şey olmadığı müddetçe duş jeli kullanmayı bıraktım. Çünkü onlar çok fazla kurutuyorlar. O yüzden böyle kabak lifi sabunlar ve bazı peelingleri bacaklarımda falan özellikle kullanmaya başladım. Hani hafif de köpürerek böyle duş jeli etkisi de yaratıyor. Kokuları zaten çok etkili olduğu için ihtiyaç duymuyorsunuz gerçekten duş jellerine. Alıştıkça da başta belki biraz böyle hafif geliyor duş jeline alışık olduğu için vücutlarımız ama zaman içinde buna alıştıkça bir daha aramıyorsunuz gerçekten. Batıkları çok iyi engellediğini düşünüyorum. Bacak arkası, popo üzeri, hani böyle batıklar oluşur ya bacaklarımızda, onlara çok iyi geldiğini düşünüyorum. Doğal bir peeling etkisi yaratıyor vücutta. Rutin bir şekilde kullandıkça ölü derilerden arınıyorsunuz. Aynı zamanda yine kabak lifinin etkisiyle kan dolaşımını hızlandırarak selülit oluşumuna da engel olmuş oluyorsunuz. Trendyol'dan alıyorum. Doğal olmasına dikkat ediyorum alırken. Çok severek kullandığım, bir daha alacağım bir ürün. İki tane makyaj süngeri bitirmişim. <laughs> Bitmedi tabii ki, duruyorlar ama bunları bir daha kullanmayacağım. Çünkü artık bakteri üretmeye başladı. Çok uzun süredir kullanıyordum. Bu benim son Beauty Blender'ımdı. Bundan sonra bir daha hiç Beauty Blender almadım. Beauty Blender klasik, herkesin çok sevdiği şu makyaj süngeri. Bu siyah olan nispeten biraz daha sertti diğerlerine nazaran. Ee, ama bu da güzeldi. Fiyatları çok yüksek. Artık bir daha almayacağım bir makyaj süngeri. Ama merak ediyorsanız, bütçenize uygunsa almak istiyorsanız güzel bir ürün. Aynı şekilde Görkito'nun şu bir tarafı açılı olan makyaj süngerini de artık çok eskidi, atacağım. Ee, bunu da çok severek kullandım. Bunun fiyatı güzel. Kullanımı rahat bir ürün. Şu tarafı açılı olması güzel oluyor. Daha rahat bir uygulama sağlıyorsunuz. Ama ben bunu bir daha neden almayacağım? Soulfly'a geçtim. Yani daha doğrusu Soulfly'a zaten bundan önce başlamıştım ama bunu da aldığımda beğenmiştim. Bir daha alırım diye düşünüyordum ama belki daha önce bahsetmişimdir. Bu renk veriyor. Kullandıktan sonra yıkıyorum ya. Bebe şampuanıyla genellikle yıkıyorum ben. Bunu böyle bebe şampuanıyla ıslatıp sıktığınız zaman pembe su akıyor. O yüzden bir daha bunu almayacağım. Soulfly'inki o anlamda daha başarılı. Onunla devam edeceğim bundan sonra. Mara'nın e, Mix Up Sülfür bakım kremini bitirdim. Bu çok etkili, çok güzel bir ürün arkadaşlar. Böyle bir şey, vazelin kıvamında, şu an bittiği için gösteremiyorum. Kimileri bunun kokusundan rahatsız oluyor. Benim çok sevdiğim bir koku. Aynı bir vazelin gibi, hani öyle nemlendirici krem gibi değil, vazelin gibi. Tırnak etlerini çok güzel yumuşatıyor. Tırnakları güçlendirici etkisi var. Tırnak etlerine bakım yaptığı için, tırnak köklerini beslediği için e, sağlıklı bir şekilde uzamasına yardımcı oluyor tırnakların. Güzel bir ürün, çok etkili bir ürün. Ellerimde de ayaklarımda da uzunca bir süre kullandım. Şimdi alternatiflerim var. Bir daha alır mısın? Evet, denk gelirsem, ihtiyacım varsa mutlaka alırım. Blistex'in Daily Lip Conditioner'ını bitirdim. En etkili dudak bakım kremlerinden bir tanesi bu. Blistex bu anlamda gerçekten çok çok başarılı. Hiç başka şeylere gitmenize gerek yok. Yani bunu sürün, saatlerce dudaklarınız nemli kalıyor, öyle söyleyeyim. Yaz kış çok severek kullandığım çok etkili bir ürün. Bunun mavi kutusu çok daha güzel ama bu da etkili. Bir daha alır mısın dersen zaten elimde başka bir Blistex var. Muhtemelen bitince tekrar alırım. Yine Türkiye'de artık olmayan bir ürün bitirdim. Bunu böyle gerçekten dibini kazıyarak e, kullandım. Selensin markasının Instant Cuticle Remover tırnak eti yumuşatıcısı. Manikür için hani böyle sürüyorsunuz.
E, tırnak etleriniz yumuşuyor. Yumuşayan eski etleri kesiyorsunuz. Öyle bir kütikül jeli. İnanılmaz güzel bir ürün. Benim teyzem İngiltere'de, ona sordum orada var mı, hani varsa al yolla bana diye. Orada da yokmuş. Artık üretilmiyor sanıyorum ki bu. Trendyol'da bir satıcıda iki yüz liraya satıldığını gördüm. Hadi oradan dedim. Yani saçmalama, yürü git dedim. Tabii ki almayacağım. Artık benim veda ettiğim ürünlerden bir tanesi oldu bu. Çok güzel. on beş saniyede gerçekten yumuşacık yapıyor o eski tırnak etlerini ve çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Eğer kesmiyorsanız, sadece itiyorsanız onun için de çok etkili bir üründü. Ben çok severek kullanıyordum ama artık veda ediyorum. Son iki ürünüm. Çok severek kullandığım son iki ürünüme geldim arkadaşlar. Bunun da bir kullanımlık canı kaldı. Bu da bu akşam bu makyajımı silerken bitecek muhtemelen. Isana'nın yağ formlu makyaj temizleyicisi. Isana gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz temiz içerikli cruelty free bir marka zaten. Bu da yüz temizleme yağı. Çok severek kullanıyorum. Yüzdeki makyajı çok rahat bir şekilde söküyor arkadaşlar. Bir de Simple kullanıyorum. Simple ve Isana'yla yağ formlu temizleyicilere başladım. Göz makyajımı çıkarmıyorum ben genellikle bununla. Yani şöyle üstün körü bir gözüme de sürüyorum ama ovuşturmuyorum. Yüzümdeki makyajı çok güzel bir şekilde arındırıyor. Yani bir hassasiyetiniz yoksa belki göze de kullanılabilir. Göz makyajını da çıkarmaya uygun ama lens kullandığım için bende şey oluyor. Lenste bir tabaka bırakıyor. O yüzden kullanmıyorum gözde. Yüz makyajımı şöyle üstün körü bir farımı siliyorum ve daha sonra yüz yıkama jeliyle yıkıyorum. Çok etkili, çok güzel bir ürün. Fiyatı da uygun. Muhtemelen bundan sonra da gidip bunu almaya devam ederim. Elimde bir de Simple var şu an. Onu bitirmeye çalışıyorum ama onu çok sevmedim. Bittiği zaman tekrar bahsederim. Bu yüzde herhangi bir sivilcelenme, beyaz buton vesaire yapmadı bende. Gönül rahatlığıyla kullanıyorum yani. Ve son ürünümüz CeraVe'den şöyle bir moisturizing krem. Yani günlük nemlendirici bakım kremi bitirdim. Hatta üstünü kestim, şöyle dibini sıyırdım. Size de tavsiye ediyorum. Kremleri bitmeden önce mutlaka böyle kesip içini boşaltın. Çünkü çok fazla ürün ziyan oluyor. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu bittikten sonra, üstünü kestikten sonra ben bir hafta falan daha kullandım. Öyle söyleyeyim size. Günlük nemlendirici bakım kremi. Bendeki şey olan, çok kuru ciltler için olan versiyonu ve krem versiyonu olan. Bir de bunun jel yapılı olanları var. Cilt bariyerini güçlendirici çok güzel bir günlük bakım kremi bu. Seramitler var içinde. üç temel seramit bulunuyor ve aynı zamanda hyaluronik asit içeriyor. O yüzden nemlendiriciliği yüksek bir ürün. Şu anda benim cildime çok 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 iyi geliyor. Çok severek kullanıyorum. Küçük versiyonlarını alıyorum. Çünkü büyük versiyonlar araya bir ürün girer, bir şey olur, kullanmayı bırakırım aynı Ordinary'de olduğu gibi ziyan olur diye arada da çantama atıp gezmek istediğim için böyle küçük versiyonlarını alıyorum. Bir daha alır mısın derseniz kesinlikle alırım. Evet, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bu ay bitirdiğim ürünler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüşleriniz, önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa aşağı yorum kısmına yazarsanız. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.